Evet arkadaşlar, Melike'nin Çin'den getirmiş olduğu bir valiz kırtasiye ürününü yakaladım. <laughs> Aa, şifre var. Bunun üstünde... Aa, yok, şifre açık. Arkadaşlar Çin'den bir valiz.
Baba ya.
Kızım ben de tam çıkıyordum. Sen gel ben.
Ya tamam, sen geç içeri, hesap soracağım ben sana da. Ben sana ne dedim?
Ya.
Ben bunları çok uzun yoldan getirdim.
Ben bak sana bir şey söyleyeyim mi? Aa,
Sakın ben siz bunları açma dedim değil mi? İçine çok önemli, çok özel şeyler var dedim değil mi?
kırtasiye malzemesi var, beraber bakacağız demedin mi?
Evet dedim ama içinde çok önemli kırtasiye malzemeleri var baba.
Ya ben hayır, valiz yurt dışından gelmiş ya, pis mi temiz mi bakacaktım, şey yapacaktım onu.
Çek elini baba. Ben açacağım vallahi, artık sen de açmayacağım ha.
Kızım ben valizi açmadım, ben seni bekliyordum.
İyi tamam hadi, kıyamıyorum da vallahi ya.
Vallahi kıyamıyorum ama kuşbaşı yaparım.
Yap ne?
<laughs> Eskiden öyle derdik.
<laughs>
Kıyma bana, kıymam kuşbaşı yaparım falan derlerdi. Evet.
Madem video çekiyorsun o zaman girişimi yapıyorum.
Evet arkadaşlar, Melike'den önce birkaç şey gösterecektim. Olmadı, yakalandık. Yapacak bir şey yok. Evet, söyle bakalım.
Olsun, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar hepinize merhabalar.
Welcome to my channel.
Bugün sizlere Çin'den getirtmiş olduğum kırtasiye malzemelerini hep birlikte açacağız.
Çin'den getirdin mi yoksa gidip aldın mı?
Gidip aldım.
Nasıl aldın?
Bayağı gittim. Pasaporta gerek yoktu zaten. Direkt uçağa bindim. Gittim.
Çin nerede?
Türkiye'den <laughs> çıkıyorsun. Hemen sağda kalıyor zaten.
Yakın değil mi? İyi, aç bakalım, evet.
Yani çok da yakın değil ama uçakla gittim.
Çin yakın arkadaşlar. Şuradan Türkiye'ye geç, hemen sağda.
Tabii ya, metrobüsle bile gidersin de ben uçakla gittim.
Evet. Evet, dalga geç sen bizle.
Böyle 15 dakika falan sürdü yani.
Ha, sen bizle dalga geç.
Şimdi baba ne dalga geçmesi, ben cidden gittim.
Ha tamam, doğru.
Pasaporta falan ihtiyacım da yoktu yani.
Tamam. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle hemen bunu şöyle çeviriyorum daha rahat atmak için.
Sen şimdi hepsini göstermezsin, böyle gıdım gıdım gösterirsin ha.
Tabii ki arkadaşlar, böyle sizi heyecanlandıracağım çünkü
Sesi de gitmiş. Melike yeni iyileşti bu arada arkadaşlar.
Çin'den geldim, hastalandım.
Evet, Çin gribi kapmış.
Ay tövbe, bir de öyle bir grip çıkmasın başımıza baba.
<laughs> Allah korusun.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu şöyle açıyorum.
Bak, açsana bakayım.
Hayır.
Ya bir kenardan bir bakayım.
İyi tamam hadi azıcık bak.
Omo, hakikaten bir valiz şey toplamış arkadaşlar.
Tamam. Çin'den getirdim diyorum o zaman.
Çin'den geldi kırtasiye ürünleri, öyle mi?
Aynen.
Yok, toparlayamadım. Bir dakika, tekrar tekrar söyleyeceğim.
Çin'den gelen,
Çin'den gelen kırtasiye ürünleri. Heh.
Çin'den aldığım kırtasiye ürünlerini hep birlikte açıyoruz o zaman, çok heyecanlıyım.
Evet arkadaşlar, Melike'nin gerçekten almış olduğu Çin malı kırtasiye ürünleri. Çoğu Çin malı. Artık.
Bakın buna bayılacaksınız. Eğer çok
Yo, bu Türkiye'de de var.
Baba sen sus.
<laughs> Evet, sesi de çıkmıyor zaten, zor çıkıyor.
<laughs> Sen susuyorsun.
İyice konuşturuyorum Melike yani.
Bakın arkadaşlar, diyelim çok üşengeç bir insansınız.
Evet.
Çöpe gitmeyi üşeniyorsunuz. Ödevinizi yaptınız. Ya da bir ne bileyim kağıt mat bir şey oldu, tak içine atıyorsunuz mini çöp kovası.
Kızım o kalemlik.
Hayır ne kalemliği baba, çöp kovası.
Kızım çöp kızım başka bir yerde söyleme, bize gülerler. O kalemlik.
Baba bak sana göstereceğim şimdi kalemlik mi diye. Al bak, bunu açtın.
Hı?
Bunu içine koydun.
Tamam, onun süs şeklinde.
Bak.
O çöp kovası değil. Arkadaşlar yazın yoruma. Bu gerçekten çöp kovası mı yoksa kalemlik mi?
Arkadaşlar bu çöp kovası. Minik minik çöplerinizi atıyorsunuz.
Aa, Made in Türkiye yazıyor. Bak, Made in Türkiye yazıyor.
Ben bunu Çin'den aldım. <laughs> Ben bunu Çin'den aldım.
Başka ne var? Hadi yorumlara lütfen rica ediyorum.
Baş.
Ciddi anlamda söylüyorum. Bu gerçekten Melike'nin ders başında hani ufak bir çöpünüz varsa içine atması için kullanılan bir çöp bidonu mu?
Kesinlikle çöp kovası. İmkansız bunun kalemlik olması.
Yoksa kalemlik. Ben kalemlik biliyorum bunu.
Hadi yorumlara yazın arkadaşlar. Bakalım ne biliyorsunuz.
Hadi.
Ben bunu nereye koyayım baba ya?
Oraya koy. Açlıklarını koy.
Aynen böyle şöyle. Bu arada arkadaşlar videoyu da like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Hadi bakalım. Devam et.
Haydi bakalım şimdi devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar şöyle mükemmel çok tatlış kalemlerimiz var.
Aç diyeceğim de onu nasıl açacaksın çok merak ediyorum.
Vallahi ben de çok merak ediyorum. Ama ben bunu <laughs> açtım. <laughs> Vallahi açtım.
Açtı, evet. Aç bakayım, ucunu merak ediyorum. Bir tanesinin ucunu aç.
Bakın şöyle şuradan böyle tak diye açıyorsunuz bakın.
Elini yaz bakayım. Her zaman eline yazarsın zaten. Aa, çok güzelmiş.
Bak pes pembe gerçekten renkleri çok güzel havuç şeklinde.
Havuç. Evet, havuç şeklinde arkadaşlar. Biraz size detaylı göstereceğim bu sefer. Sizler çünkü detaylı görmek istiyorsunuz. Havuç şeklinde. Bu çok beğendim. Sizler de en çok beğendiğinizi yazabilirsiniz.
Aynen.
Çin ürünleri arkadaşlar, bakın üstünde de Çin işaretleri var zaten. Çin yazıları var görüyorsunuz. Çince, Çanca, China.
Çay
Evet, hangisini daha çok seviyorsunuz yazın yorumlara.
Azıcık bir şey öğrendim Çin'den.
Çin malları kötü diye bir şey yok arkadaşlar. İyi yapılanlar da var. Aslında firmalar iyi para verince Çinliler iyi ürün de çıkarıyorlar. Bunu söyleyeyim size. Eskiden ben de öyleydim. Derdim ki Çin malları kötü, Çin malı iyi değil falan ama aslında Çin'de de kaliteli ürünler var yani.
Kesinlikle.
Evet.
Ve ben en kalitelerini, en güzellerini, en popülerlerini aldım.
Evet tabii.
Tabii ki arkadaşlar. Daha sonra niye gittim?
Neyle gittin oraya? Hayır, neyle gittin?
Uçakla.
Uçakla gittin.
<laughs> Uçakla gittim.
Tamam, sen devam et. Ben ara ara soracağım sana.
Evet tamam, sorabilirsin vallahi. Benim çekinecek bir şeyim yok. Bakın şöyle mükemmel bir defter aldım.
Hı hı.
Ama arkadaşlar bu normal bir defter değil bakın. Pulları var. Şu şekilde yukarı kaldırdığınızda.
Denizde pati oluyor değil mi?
Evet bakın şöyle değişiyor.
Pati oluyor.
Çok cool bu defter gerçekten.
Oo. Evet ama niye biz yapamıyoruz?
Yo yapıyoruz bak.
Heh. Evet arkadaşlar, bakın o kedi işareti patiye döndü.
Şöyle kaldırayım. Bakın bu şekilde.
Öbür tarafı da mı öyle?
Çok tatlı. Onu da şöyle yapıyorsunuz.
Tek sarı mı oluyor? Ama biraz zor.
Bu aynen.
Arkadaşlar yeni olduğu için, ambalajından yeni çıktığı için biraz zor oluyor ama bir zaman sonra açılır bu.
Evet arkadaşlar bu da full şu şekilde sarı.
Aa, bir şey söyleyeceğim sana. Yanar dönerli ne kadar güzel duruyor ya.
Evet değil mi? Çok tatlı. Dediğim gibi en güzel yerini seçtim sizler için.
Evet, güzel durmuyor.
Ne?
<laughs> Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
<laughs> Haydi bakalım.
Video like atmayı unutmayın. Melike size hasta hasta video çekiyor vallahi billahi.
Başka ne çıkacak? Vallahi arkadaşlar benim kıymetimi iyi bilin. Gerçekten herkes yapmaz böyle.
Çok iyi biliyoruz. Keşke çekmeseydin.
Bekle.
Ne?
Şu an modum hiçbir şey bozamaz çünkü mükemmel bir şey aldım. Bakın bu robot değil. Kesinlikle saat de değil.
Temizlik robotu.
Hayır hiçbir şey değil. Bakın şöyle sizlere açayım. Bu bir arkadaşlar kalem açacağı.
Melike bunlara çok para vermedin değil mi kızım?
Yok baba ya bir 600-700 falandı. <laughs> Yok be son da alçıklarım belki.
Tamam, nasıl bir kalem tıraşı o?
Şöyle arkadaşlar kalemi şuraya koyuyorsunuz.
Kalem al gel bakayım.
Evet bulabilirsem onu da.
Şöyle kalemi şuradaki boşluğa takıyorsunuz.
Burnu oldu resmen, onun burnu oldu.
<laughs> Çok tatlı değil mi?
Ben sana söyleyeyim. Vallahi burnu oldu aynen.
Daha sonra arkadaşlar bunu şöyle çeviriyorsunuz bakın.
Bir dakika, öyle değil. Çıkar bir.
Al.
Bakın arkadaşlar, bunun kalemin arka tarafı açık değil ya. Şimdi bunu sokuyorum.
Aynen öyle de yapabiliriz.
Çevir bakayım. Öbür taraf olmasın Melikeciğim?
Hayır, bu taraf.
Allah Allah.
Yo bak bu taraf.
Arkadaşlar kalemi yediğini görüyorum şu an, hissediyorum.
<laughs> Çıkar.
Dur bakayım. Aman hakikaten ucunu açtı.
Bakın.
Devam et bakayım, hızlıca hızlıca çevir.
Dur. Hızlıca ama.
Çevir.
Bakın çok basit bir şekilde hemen kaleminizin <laughs> ucunuzu açabiliyorsunuz.
Ucusunu, kalemin ucusunu. <laughs> Evet, bırak bakayım.
Aha! Mis gibi.
Arkadaşlar süper, iki taraf. Ben eskiden okulda kalemi böyle kullanırdım ha.
<laughs>
Kalem tıraşla uğraşmamak için. Hakikaten çok güzel bir ürünmüş ya.
Çok da tatlı arkadaşlar. Şu arkasından da şöyle azıcık şöyle çıkartabiliyorsunuz.
Açma. Anladım, külünü döküyorsun. Şöyle bakayım.
Al baba sen.
Açamıyorum.
Bir şey de yapamıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, böyle de çekmecesi var.
Bakın bu şekilde.
Külü, bu da Çin.
Aynen bakın Çin yazılarını görüyorsunuz zaten.
Evet, Çin. Evet, Çin'den gelmiş. Yani Melikeciğim gitmiş, emek vermiş, Çin'den almış.
Gittim Çin'den aldım vallahi, hiç de üşenmedim. Daha sonra şimdi sıradakilerimize geçelim.
Bu video bitmez, ben size söyleyeyim arkadaşlar.
Hızlı bir şekilde geçiyorum o zaman. Arkadaşlar çok güzel bir kalem buldum bakın. Bildiğiniz disko topuna sahip. Mükemmel.
Abi çok güzel. İnsanı yazı yazarken de motive eder. Kiminin...
Evet, renk de değiştiriyor bak.
Aa, hızlandı.
Tam bir disko topu.
Oynasana bir. Kaleme göre oyna. Kaleme. Distur.
Bir saniye.
Hı.
Şimdi yavaş içinde.
Melike tamam, başka bir şey göster kızım.
Ya baba ya o kadar değil ama.
Vallahi dayanamıyorum. Ne?
Daha sonra bakın burada simleri var.
Aman Melike teşekkür ederim, ben onu görmemiştim.
Ve şöyle de kalemi ucunu açıyorsunuz.
Allah aşkına.
Vallahi mükemmel bir kalem.
Vallahi mı Melike?
Vallahi mı baba?
Vallahi mı Melike?
<laughs> Evet şimdi arkadaşlar burada şöyle kaçlıymış bu?
<laughs> Evet.
12'li kalem tahta şeyi var.
Keçeli kalem tahta. Tahta kalem.
<laughs> Tahta kalemi <laughs> tam tersi.
Evet. Aç bakayım bir tanesini.
Şöyle hemen elimde göstereyim sizlere. Ve gerçekten renkleri mükemmel. Bakın.
Hep de kırmızıyı seçiyor. Aman hakikaten çok canlı.
Mükemmel renkleri var yani. Çok canlılar.
Hayır, paketi de çok havalı. Arkadaşlar paketi de çok havalı değil mi?
Kesinlikle her renkten var ya.
Siyah siyah olması çok güzel olmuş bakın. Evet, at bakalım.
Aynen, siz bu arada arkadaşlar yorumlara en çok hangisini beğendiniz yazın.
Sonra toplarız. Bu arada arkadaşlar bunlar ısraf değil. Bunu unutmayın. Ben video için alıyoruz, size tanıtıyoruz ama bakın tekrar söylüyorum, bu kadar ürünün çöpe atılması imkansız. Zaten biz de para veriyoruz. Ve bunu etrafımızda lazım olan, isteyen, ihtiyacı olan insanlara veriyoruz. Kesinlikle alıp da sırf video için böyle harcama yapmıyoruz. Bunu sakın düşünmeyin.
Tabii ki.
Evet.
Daha sonra arkadaşlar böyle bir sticker defterimiz var.
He, tam senin kalemin.
Kes kalemim.
Senin kalemin derken şöyle derler.
<laughs>
Senin tarzın yani.
Tamam babacığım tamam. Bakın şöyle bir sürü sticker var. Tam da hep benimle alakalı yemekle.
Ha, eyvah eyvah eyvah, her taraf artık sticker olur. Aman.
Bakın bitmiyor valla.
Aman. Çok güzel. Dur bakayım bir tane şey alayım. Şuraya yapıştırayım dur.
Yapıştır.
Evet arkadaşlar bakın, patates kızartması. Harika bir patates kızartması.
Gerçekten çok tatlı. Hala da bitmiyor yani. Bir sürü var içerisinde.
Evet, çok güzel. Devam.
Daha sonra arkadaşlar şöyle kocaman bir stickerımız var.
Ay, bu bitmez bu video.
Hemen şöyle açıyorum sizlere. Hızlı olacağım.
Aman.
Bunları açmana gerek yok. Bunlar da
Açamıyorum da zaten.
herhalde videolara şey değil mi?
Aynen şöyle arkadaşlar, bunları böyle yapıştırıyorsunuz. Üzerine bir şeyler yazıyorsunuz.
Evet, tabela. Tabela diyebiliriz.
Aynen o tarz bir şey. Daha sonra devam ediyoruz. Başka nelerimiz var?
Evet Melikeciğim hızlı. Valizi de açmıyor arkadaşlar, sürpriz bozulmasın diye.
Açmam. Görürseniz tadı kalmaz. Arkadaşlar burada küçük küçük silgilerimiz var.
Evet sen diğerlerini göster.
Meyveli meyveli.
Evet, meyve şeklinde silgiler arkadaşlar. Bunlar da Çin malı galiba.
İnsanın yiyesi geliyor.
Yok, Türkçe yazıyor. Bir şey söyleyeceğim.
Devamına gidelim.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Sen uçakla gittin dedin ya.
Evet.
Kaç para verdin uçak bileti?
600-700 arası bir şey.
600-700 arası.
Evet.
Kızım İzmir'e buradan 1000 lira para alıyor uçak bileti.
Ben yanlış söyledim aslında, 6000'de o. Evet.
Devam et, devam et kızım. Arkadaşlar siz zaten anlıyorsunuz olayı.
Bana karışmayın.
Evet, bana kaka atma.
<laughs>
<laughs> Bana kaka atma. Aslında onun Türkçesi başka da.
Bana karışmayın. Çok tatlı bir kalem gerçekten arkadaşlar.
Nesi tatlı, iğrenç.
Hayır, çok güzel.
Arkadaşlar kaka şeklinde bir kalem. Yemin ederim bakar mısınız? Şuraya basıyorsunuz şu düğmeyi ve kaka fırlatıyorsun adama bak.
Arkadaşlar bunun <laughs> box kapısı, boxlu şekli de var bakın böyle.
Ne kadar saçma bir şey.
Tak siz de gördünüz mü?
Sen ta Çin'e kadar bunun için mi gittin?
Evet. Gerçekten bunun için gittim.
Kaç gün kaldın Çin'de?
Kaç gün? 2 gün kaldım babacığım.
He.
Aynen, ondan sonra geldim.
Devam et kızım, tamam.
Şöyle 2 tane kalem.
Arkadaşlar sizler zaten olayı anlıyorsunuz şu an.
Sen niye beni hep yargılıyorsun? Aa.
Ben de uzatmıyorum.
Bakın şöyle, bunu gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Keçeli kalemlerimiz var bakın bu şekilde. Ve benim en garibime giden şey ise baba bunlar 0,5 uçlu.
Abi renkleri ne kadar tatlı ya.
Çok inceler yani.
Üstünde Türkçe ne diyor? Arkadaşlar Türkçe ithalat firmasının ismi falan yazıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi sıradakine geçiyoruz. Şöyle arkadaşlar bir tane
Çanta.
cüzdan.
Çanta.
Cüzdan.
Cüzdan. <laughs> Eskiden benim bir ustam vardı.
Cüzdan.
Cüzdanı cüzdan derdi.
Bakın şöyle çok tatlı minik bir cüzdanımız var. Onu da hemen şöyle koyuyorum.
Ne firmasıymış?
Daha sonra babacığım bak. Gördün mü bak Çince yazıyor.
Şurada da Türk ithalat firmasının adları falan yazıyor ama.
Ama hayır. Bazen Çin'den Türkiye'ye alım satım oluyor ya, ticaret yapıyorlar o yüzden.
Evet yine arkadaşlar yine bir keçeli kalem. Aa Melike şunun rengini çok merak ettim ya.
Hangisini?
Şu maviyi bir alsana.
Ya çok...
Ucunu bir alsana eline.
Aa, bu arada arkadaşlar size söylemem gereken bir şey daha var bununla alakalı. Bakın burası da böyle çiziyorsunuz.
Hı.
Burası da arkadaşlar şöyle kapatamıyorum da ince uçlu.
Al işte abi. Başarılı bir kalem bence. Çok güzel.
Kesinlikle. İki taraflı da kullanabiliyorsunuz.
Evet çok güzel bir kalem. Ve buradan bundan her türlü renk de var. Bu da çok güzel. Melike alırsa artık kullanırsa kullanır, kullanmazsa kullanan arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun.
Ah, ben bunu bırakır mıyım?
Evet. Neyi?
<laughs> Arkadaşlar burada üçlü.
Tükenmez kalem.
Aynen havuçlu bir şekilde. Çok tatlı gerçekten.
Evet.
Ben bunu açmak istiyorum.
Aç bakalım.
Bir saniye şöyle açıyorum.
Aa, dondurma versene ye kız, içim yandı.
Al baba.
<laughs>
Löp diye götür bunu. Bakın şöyle aç babam.
Kızım sen anla, ben niye öyle dalıyorsam eline daldım, fark etti mi?
<laughs> Fark ettim. Şöyle arkadaşlar kalemlerimiz var. Bakın bu şekilde.
Dondurma çektin. Öteki ne? Öteki de kalem mi üstteki parça? Yok, üstündeki parça.
Aynen bunlar da bu şekilde. Bak ikililer.
Göster bakayım öbür eline yaz.
Şöyle göstereyim.
Yer kalmadı kızım.
Harbiden yer kalmadı. Bir de sağlam ya.
Evet, bunlar dondurma gibi, dondurma topları gibi yapılmış. Şey yapılmış ama her birinde de her çıkardığınızda da farklı farklı renk boyası var ama görsel olarak çok güzel.
Kesinlikle yani insanın yiyesi geliyor yazmak yerine.
Abi benim çocukluğumda bir tane şöyle kurşun kalem, bir tane silgi vardı ya. Ne oldu ben anlamadım ki.
Arkadaşlar bu bunun aynısı. Bunu açmıyorum.
Evet, bunlar da niçin almış, ne mantıklı almış bilmiyorum.
Ah baba bunların içindeki hani şu şey var ya, bunların içindeki tükenmezleri.
Ne? Tükenmezler yedi.
Aynen bunları değiştirebiliyorsun.
Aa, yedekleri var.
Evet değiştirebiliyorsun işte.
Arkadaşlar bakın, tükenmez kalemleri yapmışlar. Bir de ardı zaman altına da yedeklerini koymuşlar.
Yani arkadaşlar zırt pırt gidip de yeni kalem almanıza gerek yok. Hemen değiştirebiliyorsunuz kendiniz.
Muazzam.
Ben bunu çok beğendim gerçekten. İlk defa gördüm. Bu arkadaşlar tükenmez kalemlerle yanlış yazdığınız yerlerin üzerinden geçiyorsunuz. Bembeyaz tutkal gibi bir sıvı veriyor.
Dakstil değil miydi bunun adı?
Ama Çin tarzı bu baba. Çin tarzı.
Ne Çin'i kızım, Türkçe mi yazıyor, bana mı geldi?
Yok, Çin tarzı bir ürünümüz.
Çin'de hangi şehre gittin?
Hong Kong.
O ne Hong? <laughs> Ne Hong?
Hong Kong.
Ha, Hong Kong. O Japonya'da değil miydi ya?
Evet. Yok. Sen yanlış biliyorsun baba. Biraz kültürünü değiştir, güzelleştir, daha sonra gel. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Arkadaşlar valizin içini ben şu an görüyorum. Bana özellikle gösterme diyor. Valiz bitmez. Bu video bir saat.
Bakar mısınız arkadaşlar, şöyle dörtlük minik not defterlerimiz var. Bu şekilde.
Abi çok güzel ya. Çok hoşuma gitti. Renk canlılığı çok hoşuma gitti.
Evet çok şekerler.
Sen çıkar başka bir tane, ben açabilecek miyim bakayım.
Oha.
Açmamaya çalışıyorum arkadaşlar.
Ay baba.
Bildiğimiz düz düz not defteri bu.
Aynen.
Açmıyorum ki vereceğimiz şu, yani kişi kimse o hevesi, o tadı o yaşasın. Evet.
Ben bu ürünü senin için aldım.
Neymiş o?
Bir gözlerinizi kapatabilir misiniz?
Kapadım. Gel kızım. Niye sen böyle abuk subuk aletleri bana alıyorsun?
<laughs> Çok komik ama ya.
Merhaba. Bana like atar mısınız? Like verin bana.
Bence buna kimse like atmaz.
Aa Melike, hatırlar mısın? Eskiden böyle oyuncakları konuşturuyordum. Merhaba Melike, iyi misin?
Hatırlıyorum.
Ben senin en yakın arkadaşın Kaka.
Hayır. <laughs> Benim yakın arkadaşım olamaz.
<laughs> Hadi devam et. <laughs> İğrenç bir videodan sonra. Evet arkadaşlar, bu da bu arada tükenmez kalem arkadaşlar. Ucunu açıyorsunuz. Bu tükenmez kalem bunlar. Görüyor musunuz?
Arkadaşlar onu da göster. Daha sonra arkadaşlar şöyle arkadaşlar. 1, 2, 3.
Al.
Altılı.
Abi şeker gibi silgi ya.
<laughs>
Yemin ederim sana bir şey söyleyeyim mi? Normalde markette reyona koysalar ben bunu.
Gördüm mü zaten ilk başta ben bunu şeker sandım. Sonradan silgi olduğunu anladım. Adam bana ho ho deyince ben dedim bu silgi.
He.
Evet.
He.
Çince de anlıyorum.
Çince de anlıyorsun.
Evet kesinlikle. Sonra arkadaşlar şöyle. Ay bu çok garip biliyor musun? Aloe veralı yara bandı.
Ve normal yara bantlarından çok çabuk...
Biz kırtasiye videosu yapıyoruz. Yara bandı nereden çıktı?
Ya çok şey beğendim.
Yanlışlıkla kalem açacağını bir eline batar falan, öyle mi?
Bir baktım herkes böyle alıyor falan. Ben de hemen alayım dedim, yaraları çok çabuk iyileştiriyormuş.
Hı. Evet arkadaşlar, sıkılmıyorsunuz diye hızlı hızlı geçirmeye çalışıyorum videoları.
Böyle minik dörtlü küçük kalemlerimiz var, bakın böyle.
Videoyu. <laughs> Evet, bunlar ne? Keçeli kalemi. Aç bakayım bir tanesini.
Açayım şöyle.
Evet arkadaşlara göstereceğiz dedi çoğunu çünkü.
Mesela yeşil alayım.
Mini cep keçeli kalemine benziyor değil mi bunlar?
Aynen hemen cebinize de atabilirsiniz yani. Çok basit bir şey. Vallahi yer kalmadı. Şöyle bunu da göstereyim.
Evet güzel. Evet mantıklı olmuş. Evet ufak olması çok güzel olmuş.
Çok minikler.
Kalem kutuluk çanta cebinize sığabilir de bunu niye cebine koyar bir insan onu anlamam.
Kutuları da var böyle. Çok çekerler. Daha sonra arkadaşlar burada da böyle kalemlerimiz var.
Of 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 of. Renklerin tatlılığına bakar mısın ya?
Evet bu çok güzel gözüküyor ya.
Yine keçeli kalem arkadaşlar. Aynı Melike'nin elinde yazılanlar gibi, yazdıkları gibi.
Aynen.
Ama renk skalası çok hoşuma gitti.
Arkadaşlar aynısı. Bunu da hemen geçiyorum. Şöyle başka nelerimiz varmış? Silgi. Ben bunları açmak istiyorum.
Şaka. Şaka o şeker.
Hayır, kocaman kalem şeklinde silgiler. Bakar mısınız?
Arkadaşlar bu silgi mi? Ben arkadaşlar niye soruyorum kızım, bu silgi mi?
Evet. Evet silgi, bakar mısınız arkadaşlar?
Onu çıkarmaz ki kızım.
Tabii silemiyorum bunu ama yani
Ama bakın arkadaşlar yamuluyor, görüyor musunuz?
boyutu gösteriyorum. Kocaman yani.
Ay kokusu da çok güzel. Plastik gibi kokuyor değil mi?
Evet. Hayır, şeker gibi kokuyor.
Yo. Ben koku alamıyorum o zaman.
Ben şeker kokusu alıyorum.
Bırak Allah'ını seversen. Evet arkadaşlar bu da Çin malı galiba, bakayım. Etiketi var mı?
<laughs> Yok babacığım.
Bakayım, var, burada bir yazı var. Yok, İngilizce yazı. İngilizce. Devam et.
Aynen İngilizce ama bu Çin malı.
Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Videoyu sormadan izleyin. Sizin için çok güzel video çekmeye çalışıyoruz.
Evet arkadaşlar bak. Burada da <laughs> arkadaşlar bakın.
Evet arkadaşlar bak. Arkadaşlar burada arkamızda ya.
Şöyle burada da Çincicik yazıyor.
Evet Çincicik yazıyor arkadaşlar.
Çincicik. Şöyle.
Sen Çin'e gittin değil mi?
Evet Çin'e.
Çin'de nerede kaldın demiştin?
Hong Kong.
Tamam sen devam et. Ben arkadaşlar tanıtıyorum. Arkadaş <laughs> Çin'de Ankara'da.
Çin'de Ankara'da kaldım arkadaşlar. <laughs>
Evet yine keçeli kalem arkadaşlar. Ama bakın renklerinin tatlılığına bakar mısınız? Allah aşkına.
Hatta neredeyse bir boy büyütü de burada var. Bakın böyle.
Evet yine bir boy büyüğü. Gördüğünüz gibi China. Şu şekilde yine renkli keçeli kalem almış arkadaşlar.
Bak bak. Bak bak.
Çin'den aldığına inandırmaya çalışıyor arkadaşlar. Habire Çin'den.
Gördünüz mü?
Evet burada da yine Daxi silgi, pardon zımba ataç bilmem ne seti var. Yok pardon. Zımba makinesi, teli ve
Onu göstereyim mi baba?
yok uzun sürer.
Ha tamam arkadaşlar, yazdığınız şeylerin üzerinden geçiyorsunuz onunla da.
Şu tam silme değil mi işte?
Evet.
Biz ne dedik?
<laughs> Vallahi bilmiyorum neredir. Arkadaşlar daha sonra şöyle bir sürü üç rengarenk bir kalemimiz var.
Of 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 of. Arkadaşlar bakın kaç renk. Melike çok güzel bu ya. Kırmızı, sarı, yeşil, mor, pembe. Ya muazzam bir teknoloji ya. Bunların hepsini çantanıza taşıdığınızı düşünsene. Niye gidiyorsun kızım sırtını oradan pis pis sen?
Bir aralar çok moda olan, hatta Türkiye'de bile çok moda olan bir şey bu bak. Arkadaşlar bunu böyle koyuyorsunuz tabletine.
Aa evet. Eminönü'nde bundan geçilmiyordu. Hala turistlere satanlar var ya.
Evet arkadaşlar böyle yapıyorlar falan, kalemi koyuyorsunuz, döndürüyorsunuz. Çok güzel. Bunu da tamam.
Bunu en sonunda bir kere yaparız tamam mı arkadaşlar? Yapılmış halini size göstereceğim.
Okey. Daha sonra şöyle. Bu arada Çin'e gidince Türkçem de biraz kayboldu. Okey okey diyorum ama anlıyorsunuzdur umarım. <laughs>
Çin'de İngilizce öğrenmek.
Olur öyle şeyler.
<laughs> Arkadaşlar Çin'de İngilizce öğrenmek.
12'li arkadaşlar kalemimiz var yine, keçeli kalemimiz.
Ay bir dakika bir saniye. Arkadaşlar bakın ama bakın öyle bu basit gösteriyor ama bakın. Bak bak.
Çok tatlılar ya.
Kızım böyle bir kalem böyle basit gösterilir mi ya? Abi ben renk hastası mıyım? Renklerimi çok seviyorum. Canlı renkler beni arının şekeri çektiği gibi beni mi çekiyor? Ben anlamıyorum ki. Çok tatlı değil mi arkadaşlar ya?
Bakın arkadaşlar şuraya çok bakmayalım. Ama bakın burada Çin'de yapılmıştır.
Firmanın adı yazıyor.
Made in China yazıyor arkadaşlar burada.
Evet. Evet arkadaşlar yine bakın iki sıralı bir şekilde bu. Arka tarafta bu renkler var. Ön tarafta da bu renkler var. Yine keçeli kalem almış. Keçeli kalem hastası mıdır nedir bu? Hep bundan almış. Evet, ne açmaya çalışıyor?
<laughs> Bir saniye, bu çok güzel. Evet şöyle açıyorum arkadaşlar. Bir tane gösteriyorum. Bakın şöyle baykuşlu bir kalem.
Ötekiler neyli ki?
Aynısı.
Aynısı. Göstersene kızım, aç hepsini.
Açamadım.
Neyi açamadın?
<laughs> Yüzden.
Evet, Melike'nin öksüresi varmış gibi. Hasta mısın kızım? Öksüreceğim mi?
Yo yo iyi miyim?
Evet arkadaşlar, Melike gerçekten sesinden anlamışsındır. Hasta. Salgın var. Evet, böyle de her renkten baykuş var.
Ve arkadaşlar bu da şöyle mesela diyelim. Şunu çıkartayım. Bu ucunu beğenmediniz. Hemen alttaki uca geçiyorsunuz. Bunu da beğenmediniz.
Ha, üst önden söküp arkaya takınca arkadaki ucu geri veriyor.
Aynen böyle böyle arkadaşlar uçlarınızı değiştirebiliyorsunuz.
Evet, bunları da beğendim. Bunları da koyalım.
Aynen. Bu arada çok kalmadı. Az kaldı.
Evet. Çin'e kaç saat sürdü gitmen? Çin'e?
9.
9 saat sürdü.
<laughs> Çok da hatırlamıyorum.
Zaten Türkiye'den çıkışta hemen sağda değil mi?
Aynen aynen öyle.
Ya Urfa 2 saat sürüyorsa 9 saat nereye gittin onu merak ediyorum.
Şöyle ki ben geri kalan çoğu saati uyudum.
Evet.
Yaklaşık bir saat falan ayaktaydım.
Seninki Recep İvedik'inki gibi olmuş. Konya ile Kenya karışmış biraz.
<laughs> Belki de Urfa'ya gittim, bilmiyorum.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar daha sonra şöyle minik minik pilitlerimiz var. Yapıştırıcı tutkal.
Pirit değil kızım bu. Şey, yapıştırıcı.
Pilit, tutkal, yapıştırıcı hepsi aynı şey baba.
<laughs> Hayır değil ama.
<laughs> Hepsi aynı şey.
Burada İngilizce yazıyor. Ben İngilizcem çok iyi. Glue yazıyor.
Daha sonra arkadaşlar yine aloe veralı yara bandımız var.
Evet. Başka?
Bu kadar.
Bitti mi? O koca valiz bitti mi?
Bitti. Bitti. Daha ne olsun baba, daha ne alayım?
Şimdi arkadaşlara dürüstçe nereden aldığını söyleyebilir misin bunu yoksa?
İstanbul.
Ben yeterince burada seni dürtükledim böyle. Dedim hani gerçeği söylersin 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 diye böyle habire iğneledim ama sen gerçeği söyle.
Sonunda söyleyeyim dedim arkadaşlar. Kesinlikle bunları gidip Çin'den almadım. Ama umarım bir gün Çin'e gidip de oradan alırız. Ama mesela bazıları gerçekten de
Yani nereden aldın peki? Çin ürünleri satan bir mağaza mı buldun?
İstanbul.
Ne yaptın?
Evet öyle bu arada. Gerçekten İstanbul'da Çin ürünlerinin birebir aynısını satan bir mağazadan aldık.
Ben de burada arkadan arkadaşlar aslında söylettirmeye çalışıyorum gerçeği de.
<laughs> Zaten arkadaşlar gördüğünüz bazılarında Çince yazıyor, bazılarında Made in China falan yazıyor.
<laughs> Anca söylüyor. Evet. Hı hı.
Yani Çin ürünleri aslında çoğu.
Kaç para verdin bunlara?
2000 galiba ya.
2000 mi verdin? 2000 mi verdin?
200 200.
200 mü verdin?
2 2 tamam.
Kızım 2 mi 200 mü?
Sen biliyorsun, sen söyle.
<laughs> Sen var ya sen. Sen var ya aynı ben gibisin ha.
Evet biliyorum.
Kaç para tuttu?
1.
Seninki şey gibi oldu. Bu cuma düğünüm var. Pazartesi diyor ya bir kadın var ya.
Evet pazartesi. Ne zaman? Cuma. Cuma mı pazartesi mi? Çarşamba falan gibi böyle.
<laughs> Seninki ona benzedi. O bir YouTube'daki videoya benzedi yani.
1000 verdim.
1000.
1000.
Ortalama 1000 lira tutar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Vallahi güzelmiş. İyi alışveriş. Şunu söyledik arkadaşlara. Şununla bir şey çizelim. Ondan sonra videoyu bitirelim. Nasıl? Arkadaşlar da merak ediyor.
Tamamdır, haydi o zaman çizmeye gidelim.
Ama çok aşırı derece ilginç şekiller çıkıyor.
Çok bir ara trend olmuştu yani. Siz de şaşıracaksınız.
Masayı hazırla. Masayı hazırla, geliyorum hadi.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi aldığım kalemlerle sizlere bir deneme yapacağım.
Evet çok güzel. Gerçekten ben bunu daha önce görmüştüm. Ben de sana burada tutayım, yardımcı olur.
Şöyle arkadaşlar, kabı ilk önce birazcık daha şuradan bastırsam baba. Heh, tam olur böyle.
Bence sen bastıracaksın. Heh, tamam.
Mesela bunu böyle koyuyorsunuz. Şeklini daha sonra böyle bir kalem alıyorsunuz.
Sence bir elinde tut, bir elini öbür uçtan. Heh.
Aynen. Şöyle çok bastırmadan böyle çiziyorsunuz. Bakın. Şimdi
Biraz daha elini yatırarak yap, göreyim. Heh.
şekli zaten göstereceğim sizlere, bakın. Şöyle bir şekil oldu, gördünüz mü?
Evet çok güzel bir şekilde. Başka ne yapabiliyorsun?
Daha sonra mesela bunu alayım ya da maviyi alayım. Mavi daha güzel. Ay yok, maviyi kullanmışım ayol zaten.
Hı.
Şunu şöyle alıyorum.
Tabii ayol, niye kullanıyorsun onu? <laughs> Evet hızlı bir şekilde çevir.
<laughs> Şöyle.
Hızlı hızlı hızlı. Vırrt. Bakın elini biraz da yatır, kamera görsün. Heh.
Bakın böyle çeviriyorum.
Şu küçüğü kullan bir de. Bakın bu uçların arkadaşlar, bu yuvarlak uçların her birinin başka bir etkisi var.
Bakın gördünüz mü? Her seferinde farklı bir şey çıkıyor. Şöyle minik bir tane aldım. Bunda da arkadaşlar kırmızı kullanıyorum.
Şu dişliğe dayaman gerekiyor ama Melike, değil mi? Heh.
Aynen şöyle.
Yatır elini kızım. Arkadaşlar şekle bakın.
Etrafında.
Dursana Melike, çek bakayım.
Evet çok güzel oldu.
Aa, her şey. Şuraya yap bakayım, şu küçük olana yap.
Şu miniye yapıyorum. Bunda da arkadaşlar siyah kullanmak istiyorum. Böyle grimsi bir şey.
Her çevirdiğinizde gördüğünüz gibi farklı bir şekil yaratıyor arkadaşlar.
Bakın bu da çok farklı bir yılan derisi gibi bir şekli oldu.
Abi bunlarla yani aslında şöyle söyleyeyim. Aslında bunun mantığı şu. Sınırsız istediğin bir şekli yapabiliyorsun.
Aynen ve arkadaşlar şöyle ki her deliğin farklı bir şeyi var.
Evet, ve her ucun da farklı bir çizgisi var. Yani bunun içinde arkadaşlar farklı delikler var.
Kesinlikle gerçekten çok güzel.
Deliklere sokarak istediğin şekilleri yapabiliyorsun. Bence muazzam.
Kesinlikle bende de çok hoşuma gitti arkadaşlar. Yorumlara bu arada en çok hangi ürünü sevdiğinizi yazmayı unutmayın.
Evet, Melike'nin de Çin'e gitmediğini anlamış olduk.
Bir zaman gideceğim, bir gün gideceğim.
Ama iyi yutturdun ha. 15 dakikalık 20 dakikalık videoda bize iyi yutturdun Çin'e gittiğini. Bir de oynuyor utanmadan ha.
<laughs> O zaman arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz.
Evet, ben de Melike'ye çok teşekkür ediyorum. Yaptığı alışverişini çok güzel şeyler almış bence.
Ne demek?
Bunları ihtiyacı olan arkadaşlara vereceğiz. Dediğim gibi yeni videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.